Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Kayınvalidem ve annemle mutfağa girdik ve sizlere birbirinden lezzetli 6 tarif hazırladık. Şimdi tariflerimize başlayalım. İlk olarak köfte şiş tarifimden başlıyorum ve 2 tane büyük boy soğanımı rendeliyorum. Ve daha sonra 3 diş sarımsağımı da rendeleyerek devam ediyorum. 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. 2 yemek kaşığı salça ekledim. 1 çay bardağı galeta unu ekledim. Kekik, karabiber, pul biber ve tuz ekledim. Tuz 3 çay kaşığı ekledim. 2 çay kaşığı pul biber, 2 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı da karabiber ekledim ve güzelce karıştırdım. 1 kilo orta yağlı kıyma kullandım arkadaşlar. İyice yoğuruyorum. Biliyorsunuz ki köfteyi iyice yoğurursanız daha iyi tutar. Köftemi yoğurma işlemim bitti ve şimdi şişlerimi takmak için yuvarlama işlemine geçiyorum. Bir ceviz büyüklüğünde ben ayarladım. Sizler nasıl ayarlamak isterseniz. Köfte şekil verme işlemim de bitti. Şimdi patlıcanlarımı soymaya başlayacağım. Patlıcanlarımı alacalı bir şekilde soydum. Dörde bölerek doğradım. Videoda biber 3 tane gözüküyor ama ben yarım kiloya yakın kullandım. Evet, doğrama işlemim bitti. Şimdi şişe takmaya geçiyorum. Ben 3 köfte, 2 biber ve 2 patlıcan, 1 domates olacak şekilde şişe taktım. Böyle tercih ettim. Şişlerimi tepsiye dizdim ve sos yapmaya geçiyorum. Sıcak su kullandım. 2 yemek kaşığı dolusu salça, 1 çay kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı pul biber ekleyip iyice karıştırdım. Ve güzelce şişlerimin üzerine dökerek ekledim. Evet arkadaşlar, annem geldi. Sarmayı halamla anneme devrettim. Şimdi annem içini hazırlayacak. 3 tane orta boy soğan doğradık. Şimdi yağımızı ekleyeceğiz. Güzelce içini kavuracak annem.
Sıvı yağımızı ekliyoruz. Biz sıvı yağ ekliyoruz. Zeytinyağı tercih etmek isteyen edebilir. Yarım çay bardağı eklemiştir. Hatta bir çay bardağı eklemiş misindir anne?
Ekledik, bir su bardağı da oldu.
Dur. Bir çay bardağı sıvı yağ ekledi annem.
Sonra biraz kızarsın.
Arkadaşlar burada soğanlarımız güzelce kızarıyor. Evet arkadaşlar, annem sarmanın içini hazırlarken ben de size çok lezzetli bir patates salatası tarifi vereceğim. Şimdi patateslerimi soydum. Doğrayarak haşlamayı tercih ediyorum. Soyarak, çünkü bu şekilde daha sağlıklı ve güzel olduğunu düşünüyorum. Nişastası da gidiyor. Ben 3 tane büyük boy patates kullanıyorum. Patateslerim haşlansın. Haşlanana kadar sizlere de diğer malzemeleri söyleyeceğim. Evet, annem şimdi salçasını ekliyor. Böyle 2 tahta kaşığı dolu dolu salçamızı ekledik. Şimdi annem güzelce kızartacak. Bir tatlı kaşığı pul biber ekledi anne.
Bu da bende olsun.
<laughs> Evet anneciğim.
<laughs> Alışmışık acıya.
Evet. Evet, bir tatlı kaşığı da tuz ekledi dolu dolu. Şimdi tekrar güzelce karıştırıyoruz. Şimdi pirincimizi ekliyoruz. Pirinç ne kadar ekledik anne?
Yarım kilo fazladır.
Ya yarım kilodan bir tık fazla ekledik.
Ha. Aynen.
Onu ölçmeyi unuttuk arkadaşlar. Şimdi annem güzelce pirincini kızartacak. Böyle 3-4 dakika kavuruyor, sonra kapatıyor. İçimizi ocaktan aldık. Annem şimdi bir demet maydanoza yakın doğradık. Onu ekliyor. Nar ekşisi ekleyeceğiz, göz kararı. O sizin damak zevkinize göre. Şimdi annem limon suyu ekliyor.
Yeter.
3 yemek kaşığı ekledi dolu dolu.
Üstüne de eklerik.
Güzelce şimdi karıştırıyor. İçimiz hazır.
Evet arkadaşlar, malzemelerimizi getirdik, masaya koyduk. Bir yandan anneciğim, bir yandan da halacığım sarmaya başlıyorlar. Onları şimdilik bırakıyorum. <laughs>
Halanın yaptığı yaprak da çok güzelmiş maşallah.
Evet, aynen. Ha, bu arada arkadaşlar yapraklar halamın kendi bahçesinden ve kendisi yaptı. Halacığım senin de ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Anneme de yapmıştı, ablama da bana da daha önce videoda göstermiştim.
Boncuğum afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Şimdi onlar güzelce saracaklar böyle küçük küçük ince ince. Ben de mutfaktaki işlerimi bitirip yardıma geleceğim inşallah. Arkadaşlar patateslerim haşlanıyor. Patateslerim haşlanana kadar 2 tane büyük boy havucumu rendeledim. Ve küçük sos tencereme aldım. Suyunu çekene kadar güzelce kavuracağım. Patateslerim haşlandı ve güzelce eziyorum. 2 çay kaşığı karabiber ekliyorum. Tuz ilavesi yapıyorum ve iyice tekrar karıştırıyorum. Çok hafif yağda kavurmuş olduğum havuçlarımı ekliyorum. Doğramış olduğum salatalık turşumu ekliyorum. Bezelyemi ve mısırımı ekliyorum. Ve dereotunu ekliyorum. Bu salatanın olmazsa olmazı dereotu ve mısır. Mutlaka ekleyin. İyice karıştırdıktan sonra salatam artık servise hazır. Benim böyle mika kutularım vardı. Tatlı için ve salata servisleri için kullanıyordum. Buna da görseli bu mika kaplarla verdim. Evet arkadaşlar, şimdi çorbamın yapımına geçiyorum. Çorba olarak şehriye çorbası yapacağım. 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. 1 tahta kaşığı küçük de dolu dolu böyle salça ekledim. Güzelce kızartacağım. Salçam güzelce kızardı. 1 çay bardağı şehriye ekliyorum ve güzelce şehriyemi kızartıyorum.
2 su bardağı lezzet kattığını düşündüğüm et suyumu ekliyorum. 2 su bardağı da normal su ekliyorum. Arkadaşlar ben mutfakta işlerimi hallederken annemler sarıp bitirmişler. Şimdi üzerini güzelce kapatıyorlar. Böyle yaprakla. Şimdi tüpe gidiyoruz. Annem salçalı suyunu ekliyor. Bu arada salça kutumda az salça kalmıştı. Annem de o yüzden içerisinde karıştırdı direkt. İçerisindeki israf olmasın dedik. Şimdi ekliyor annem. Şimdi de sıcak suyumuzu ekleyeceğiz. Biraz daha. Tamam, üstünü kapatacağız şimdi. Şimdi annem sıvı yağ da ekliyor birazcık.
Yeter.
Tamam.
Tuz koy.
Evet arkadaşlar, annem böyle tabağa da koydu. Şimdi ağzını kapattık. Güzelce pişecek. Çorbam kaynadı. 1 çay kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı nane ekliyorum. 2 çay kaşığı kadar da tuz ekledim. Evet arkadaşlar, pirinç pilavı yapımına geçtik. Pirinç pilavını da anneme yaptırıyorum. Şehriyesini ekledi. Şehriyem olsaydı aslında biraz daha eklerdik. Bu az geldi. Biraz sıvı yağ ekledik. Sıvı yağda şehriyemizi güzelce kızartacağız.
Az da koy bana.
Daha sonra pirinci kavururken tereyağımızı da ekleyeceğiz. O yüzden bu kadar yağ ekledi. Ve şehriyemiz kızardı. Annem şimdi yarım kilo pirinç yapıyoruz arkadaşlar. Yarım kilo pirincini ekledi. Önceden ıslatmıştı annem. Daha detaylı böyle izlemek isteyenler olursa önceki videolarımıza bakabilirler. Annemin iş yeri videolarında daha detaylı gösterdik biz.
Yumuşak.
Üzerine pirinci kapatacak kadar, biraz geçecek kadar su ekledi. Biraz da tuz ekledi. Şimdi kapağını kapatıyoruz, pişecek. Kısık ateşte. Arkadaşlar size sarmanın son halini göstermeden böyle servisi hazırladım. Bu şekilde hazır.
Samza Bey.
Amca <laughs> geldi. Başka ya Allah gönderdi o anda. Ama o sinirle vallahi beni döverdi orada.
Anne bamçik. Anne bamçik.
Amca geldi, aldı tam bir tane çivi çaktı.
Tamam oğlum.
Dedim amca ne yaptın sen? Keseri kırdın dedim.
Seni çekin. Konuş.
Dedim o arada dedim, ona karışmaz. Dedim ona karışmaz zaten.
Ama.
Bana bak bana.
Bir baktım birbirine bir girdiler.
Öpücük at.
Sen dedi ne yaptın benim babamın keserini bilmem kırdın. Hafız amca benim de babam. Ya yürü git diyor. <laughs> Malatya ne kadar. Ben de sabahtan beri çalışıyorum. Bir tane vurdun diyor keseri kırdın. Hafız amca ya vallahi ben bir şey yapmadım diyor. Gaybım diyor ben bir şey yapmadım diyor.
Abi burada atlarsam ölür müyüm?
Ya bir tane çivi çaktın. Ya dedim amca sen kırmışsın dedim. Niye şey yaptın işte tam bir şey olmaz dedim. Sen git.
Atlarsam ölür müyüm?
Ben hallederim dedim.